Allahümme salli ala seyyidina senedena ve mevlana Muhammedin ve ala ali seyyidina senedena ve mevlana Muhammed. Tıbbıl kulübü ve devaiha, afiyetil ebdani ve şifaiha, nuril ebsar ve ziyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bismillahirrahmanirrahim. Hasan el-Basrî Hazretleri'nin Perşembe Günü İstiğfarı. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, senin tertemiz yarattığını kirleten, örttüğünü açan ve tezyin buyurup süslediğini çirkinleştiren günahlarımdan sana sığınıyor, affını dileniyorum. Beni affeyle. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ve tertemiz ailesine salatu selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, senin müjde ambalajlı vaatlerine ulaşmaya mani olacak, İşlendiği zaman senin gazabının artmasından emin olunamayacak, onlar dururken rahmetin inmeyecek ve nimetlerin devam etmeyecek bütün günahlarımızı bağışla. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine salatu, selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu, selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, gündüzün aydınlığında insanların görmesinden çekinerek, gecenin karanlığında da sana karşı bir cüretin neticesi olarak işlediğim günahlarım var. Bütün sırların senin nezdinde açık, gizliliklerin de bariz ve ayan olduğunu, hiçbir kimsenin o günahların cezasını benden uzaklaştıramayacağını ve yüce katında ne mal ne evlat, sadece kalbi selimin fayda vereceğini bile bile işlediğim günahlar. Onların hepsinden senin enginlerden engin gufran denizine sığınıyorum. Ne olur beni mağfiret buyur. Ey yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine salatu selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, senin zikrini unutturan, ikazların karşısında gaflete sebep olan, mekrinden her zaman emin olma gibi büyük bir kusura yol açan ve nezdindeki hayır ve güzelliklerden ümit kestiren her bir günahtan sana sığınıyor ve onlardan dolayı beni bağışlamanı diliyorum. Ey Yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed'e ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan! Allah'ım, kitab-ı muhkemindeki biz onları çeşitli azaplara da uğrattık. Buna rağmen yine de Rablerine boyun eğip ona Celle Celaluhu yalvarıp yakarmadılar şeklindeki mübarek beyanını bana işittirdiğin halde, rızkım azalıp daraldığında nankörlük yaparak, şekvada bulunup dergahından yüz çevirerek, Halik'i bırakıp da mahlukatın önünde eğilerek, onlara yüz suyu döküp yalvararak işlediğim günahlarım için affı mağfiretini istiyorum. Beni affet, beni bağışla.
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine selatu selamet ve bereket ihsan eyle. O selatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, bir sıkıntı ve hüzünle karşılaştığımda sen varken başkalarından yardım isteyerek, senden başkasından inayet dileyerek ve yarı bırakıp da ağyarın himayesine girerek işlediğim günahlardan ötürü affını diliyorum. Ne olur bendeni affeyle. Ey Yüce Rabbim! Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine selatu selam et ve bereket ihsan eyle. O selatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, her ihtiyacımı karşılamaya muktedir sen olduğun halde ve benim senden, senin inayetinden müstağni bulunmam mümkün değil iken, senden değil de başkalarından korkarak, sana değil de yarattıklarına el açarak, başkasında bulunan bir şeye tamah edip elindekine nail olabilmek için sana rağmen ona boyun eğip itaat ederek işlediğim her bir günahım için affını talep ediyorum. Beni affeyle ey Yüce Rabbim. Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine salatu selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla.
Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, nefs-i emmaremi bana cılız, küçük ve basit gösteren ve böylece beni nefsimin oyunları karşısında çaresizliğe düşüren bütün günahlarımdan dolayı affını diliyorum. Beni affeyle. Ey yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine salatu, selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu, selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, kaleminin yazdığı, ilminin ihata ettiği, ömrümün sonuna kadar işleyeceğim bütün günahlarımı, öncesini sonrasını, kasten ya da hataen olanını, azını çoğunu, küçüğünü büyüğünü, önemsiz görünenini, büyük tehlike taşıyanı, eskisini yenisini, gizlisini açığını, başkalarının görmediğini, gördüğünü ve bunlarla beraber ömrüm boyunca işlediğim ne kadar kusur, cürüm, masiyet, suç ve günah varsa hepsini sil ve nedamet yüklü istiğfarlarla kapına gelmiş bu bendeni marifet buyur. Ey yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine salatu, selamet ve bereket ihsan eyle. O salatu, selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan Allah'ım, bilerek ya da bilmeyerek içine girdiğim her bir günah için marifetini dileniyor. Kullarının üzerimdeki hakları olarak kaydettiklerin içinde beni bağışlamanı talep ediyorum. Şüphesiz kullarının üzerimde pek çok hakkı var ve nefsim o haklara bedel senin nezdinde rehindir. Allah'ım, her ne kadar o haklar çoksa da senin rahmetin bahrına nispet onlar bir şey-i kalil hükmündedir. Allah'ım, kadın yahut erkek hangi kulunun toprağından ya da malından bir şey gasp etmiş, haysiyetine ya da bedenine bir zarar dokundurmuş isem, o kulların ister ölmüş, ister kayıp, ister hayatta olsun, isterse de onların hakkını benden yakınları talep etmiş bulunsun, haklarını onlara iade edemez ve helallik almaya muktedir olamazsam, senin kerem, cömertlik ve nezdindeki sınırsız güzelliklerle onları benden hoşnut etmeni dilerim. Ne olur onların benim üzerimde hasenatımı eksiltecek bir hakkını bırakma. Onları razı edecek şeyler senin nezdinde çoktur.
Lakin sen daha iyi bilirsin ki benim yanımda onların kabul edeceği hiçbir şey yoktur. Lütfen ve keremen Allah'ım, yevmi kıyamette benim hasenatımı onların seyyiatını affetmek karşılığında kullanma ve onların benim üzerimdeki haklarını meccanen onlara lütfet. Ey yüce Rabbim, Efendimiz Hz. Muhammed'e sallallahu aleyhi ve sellem ve tertemiz ailesine salatu selam et ve bereket ihsan eyle. O salatu selam ve bereket hakkı için beni ve kadın erkek bütün inananları da bağışla. Ey af-ı mağfireti en güzel ve en hayırlı olan, ey yüce zatından başka bir ilah asla söz konusu olmayan, hay, kayyum ve azamet tahtının sultanı Allah'ım, tevbe istiğfar ile sana rücu ediyor ve beni yargılamanı diliyorum. Yüce zatından başka bir ilah asla söz konusu olmayan hay, kayyum ve azamet tahtının sultanı Allah'ım, tevbe ve istiğfar ile sana rücu ediyor ve beni yargılamanı diliyorum. Yüce zatından başka bir ilah asla söz konusu olmayan hay, kayyum ve azamet tahtının sultanı Allah'ım, tevbe ve istiğfar ile sana rücu ediyor ve beni yargılamanı diliyorum. Öyle bir istiğfar ki her göz açıp kapamada, her nefes alıp vermede yüz binler kata ulaşsın. Ezeli, ebedi, baki, sermedi, maliki hakiki Allah daim oldukça ki o fena ve zevalden müberra ve mualla bir zat-ı ecellü aladır. O istiğfar katlanarak artsın. Ebedlere kadar devam etsin. Çağlar boyu tazelenerek sürsün. Ey hu, ey kendisinden başka ilah olmayan Gaffar! Mağfiret talebimi kabul buyur ve beni bağışla. Allah'ım o istiğfarı icabete mazhar dualar, atiye ve armağanlarla mükafatlandırılmış dilekler zümresinden say. Say ki sen her şeye kadirsin. Allah'ım insanlığın iftihar tablosu Efendimiz Hazreti Muhammed'e ve tertemiz ehli beytine sen daim ve baki oldukça salat eyle. İlmin taalluk ettikçe ki ona nihayet yoktur, o salat da devam etsin, senin razı, Resulünün hoşnut olduğu ve onunla senin benden razı ve hoşnut olduğun bir salat olsun. Salat eylediğin gibi aynı şekilde selam da eyle. Bunun için de sana nihayetsiz hamdü senalar olsun. İzzet ve kudret Rabbi olan senin Rabbin onların bütün batıl iddialarından münezzehtir, yücedir. Selam bütün peygamberleredir. Bütün hamdler alemlerin Rabbi Allah'adır.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
وسلام على المرسلين. والحمد لله رب العالمين.
Sadakallahül azim. Amin, amin, amin. Esselamu aleyke ve rahmetullahi ve berekatuhu ebeden ve daima.